Ne yapıyorsun lan? Oğlum benim araya bak. Benim pompalı diyorum. Benim benim, benim hastasın çok önemli. Benim var.
Yeah, don't you know
Kara gel kara. Kara gel. F'ye bas. F'ye bas. F'ye. F'ye bas. F'ye.
E'ye basıyorum bir şey olmuyor. E'ye bas diyor. E'ye basıyor.
Böyle görüyor musun? Öyle sallayıp duruyor.
Bak ben de sallıyorum.
Allah sallıyor. <laughs> Kara hala çözemedim. F'ye basmayın. Karıya bak, F'ye bas. Neyse gari kayboldu. Abi ben cana bastım atlamaya, yapıştır.
Ben de bastım.
Tamam can nereye biz oraya yapıştır.
Aynen. Sorun yok. Yapıştır.
Hacı ben araba bulursam arabana gezeceğim ya. Polis arabası ne güzelmiş, o kesin birinindir ha.
Birinindir derken
Adam para verip almıştır. Oyunda onun arabası falan oluyordur herhalde. Öyle bir şeydir herhalde, ne bileyim. Hani arabaların renkleri renkleri değişiyordu eskiden, öyle bir şey mi acaba diyeceğim de. Yani diğer arabalardan daha hızlıydı o araba ya. Bu da var ya bir seks mi döndük acaba ya? Bakayım benim arkamda şu başka atlayan yok değil mi? Herhalde yok yani. Bakayım şöyle bir etrafıma. Vallahi göremiyorum, iyi oldu. Ta şehrin ilk başlarında dört kişi falan var. dört yani bir nokta
Biriniz şu turuncu arabayı alsın alabiliyorsa abi, beni salmadıysanız.
bu araba iki kişilik.
Olsun. En azından araba.
<laughs> iki kişi kurtulur işte. <laughs> Aa yanına biri düştü lan. Aa yok değil. One if you know, if you Tokyo, simini Şu arabayı şuraya park edeyim de. Allah dur lan dur lan dur. Anam araba gelecek bana çarpacak diye yapıya çıktım ya. Aa vallahi silah cenneti. A K'yi alayım şuradan. Evet. A K'yi de kullanamıyorum ben ya. Niye kullanamıyorum acaba?
Gerçi ben hiçbirini kullanamam. Kurbanısı da ayrı ya.
Hepiniz aynı binada mısınız da?
Aynı binadayız ama bina zaten büyük. Bayağı kalabalık bir bina burası. Burada avluda mavluda ne ararsan var. Bir sürü şey var lan burada Canka. <clears throat> Gel gel sen de buraya gel Can. Burada bir sürü şey var ya. A K kullanıyorsun.
Dur bir, iyi bir tane silah bulayım geleceğim abi.
Gel burada işte var silah, ondan diyorum ya zaten. Ben bu A K'yi bırakacağım ya. A K'yi kullanamıyorum zaten. Ulan A K'yi hiçbir yerde kullanamıyorum. Ne kadar kötü bir şey ya. Aa, çok güzel silah buldum. Anasını satayım ya.
Bahtiyar ne yapıyorsun? Amına kodum Bahtiyar'ı. İyi değil dolaşıyor. Şurada polis West Level iki var.
Ben daha can bulamadım. Neyse şu bandajı alayım da dursun. Ulan her yerde şey. Ha tamam tamam. Burayı boş ver, burayı boş ver. Burada ne var? Her yer sis. Her yer el bombası. Her yer sis, her yer el bombası. Bu ne lan? Mavi, mavi, mavi al. Mavi al. Mavi lazım. Mavinin güzel bir şey olduğunu keşfettim de gel gelelim. Daha kullanması nasip olmadı. Bu ne lan? Acil yardım tesisatı. Bu ne amına koyayım? Bunlar nasıl kullanıyorsa hiçbir fikrim yok ya. Aa şeyim doldu lan. At şunu ya. Sis bombasını.
Neredesiniz?
Nasıl bölüyoruz sis bombasını? Neyse ya. Öldüm mü acaba? Çantada diyor yer yok. Amına ne aldık ki çantada yer yok. Lan bir şey alaydık. Nerede bu sis bombalar? At ya. At. At sikerim sis bombasını. Ama ölüyoruz. Kullanamam.
Amına koyayım, kum fırtınası çıktı.
Ben, ben önümü görmüyorum.
Oğlum kırmızının içinde miyiz yoksa hayır?
Dışarıda mıyız?
Hayır yani kum fırtınası niye geldi diye baktım da.
Alandayız alanda.
Bizi buldu ya.
Sırt sırt.
Gerçekten bizi bulmuş amına koyayım.
Oo C dört buldum. Al amına koyayım.
Alo.
Alo.
Hı.
Tamam. Burası iyiymiş ya, değil mi?
Hı.
Siz şurayı lootladınız mı şurayı?
Abi ben can bulamadım ya. Daha benim hiçbir canım yok. Ne can ne antibiyotik, onların hiçbiri yok. C dörde bakayım bakayım nasıl C dört ne yapıyor? Ben C dördü şuraya bir koyayım bakayım. Ne oluyor şimdi C dört? At, at bakayım.
Onur tuvaletlere gir. Tuvaletlerde oluyor genelde first.
Sadece çevrene yerleştirebilirsin.
Bana dür dürbün lazım ya.
Yerleştir amına koyayım şuraya.
Bende de yok dürbün ya.
Aa yerleştirme lan. İptal iptal. Aa yaşarsak dur lan bir yere C dört koyacağım lan. Neyse yaşarsak bir yere C dört koyacağım.
Ben uzaklara gidiyorum biraz.
Uzaklara uçma kuşum, uçup da gitme. Ay M yirmi dört buldum ha. İsteyen varsa burada M yirmi dört var. Nerede derseniz de şurada. Bu, aa yaptım. Amına kodum, araba buldum da seviniyordum. Araba araba şeymiş, yalancık arabaymış. Yes I know, yes I know, yes I know, ah. Oğlum hakikaten can yok ya. Böyle bir şey olamaz.
Aa burada bir ses var.
Benim ben geldim ben. Can yok mu can ya?
Var, ben aldım.
Tamam da hani fazla yok mu? Ben bana bir iki tane can lazım. Bende hiç can yok.
Gel ben sana vereyim gel.
Abi bak turuncuyu bile yeni buldum ya. Eyvallah abi ya. El bombası, iki tane C dört var. C dört buldum lan, C dört.
Aa, altı x dürbün buldum.
Güzel güzel, koy koy. Bende bir tane dört x var şimdilik yeter gibi ya.
Abi bir evin eve falan girersek bilginiz olsun. Bir tane C dördüm var. Kapıya kuracağız. Orada patlayacak herhalde. Öyle herhalde öyle bir şey. Oğlum bir araba buldum. Arabayı görmeniz lazım lan. Öf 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 diyorum. Beyler giderken bu arabayı alıyoruz ha. Gidersek. Üstü açık. Rengini görmeniz lazım. Altın sarısı rengi var arabanın. Oo, Tommy Gun var. Daha bir dört x daha buldum. S K S. Benim mermiler yüz kırk seksen beş yeter. Şunu at. El bombası üç, mavi alan iki, C dört var. Şu mavi alanı şuraya koy. C dört üstünde kalsın. Tak tak. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Bu biz değiliz, bilginiz olsun.
Uçak var ya.
Ha?
Uçak var.
Öyle mi diyor?
Ozan'a pek güvenme şu anda. Bir şeyler yiyip duruyor. <laughs>
Ha şeyle kum fırtınası.
Öyle çıkacağım mı? Sen çıkacağım mı? Amına koyayım, koltukta nasıl gel. Gel yavrum. Gel anam. No.
Evet abi, ne yapıyoruz?
No. Abi açıldı mı?
Çok dışarıdayız. Çok dışarıdayız. Ne yapıyoruz?
Tamam bin, aşağıda bir araba buldum ben, bineceğiz arabaya gidiyoruz babuş.
Tamam, ge- geçerken beni de alın.
Tamam.
Alamazsınız geçerken, ben size doğru geliyorum.
Ya ben bunu niye alamıyorum ya? Dur bakayım ya. Ne var burada? Abi bir şeyleri atmam gerekiyor. Hiç atasım yok şu an. Ne kadar güzel. Abi şunu kullanayım bari abi. O zaman gençler ben arabayı alıp geliyorum bir saniye. Tamam dört tane aldım. Bu malları nasıl bölüyoruz onu bulmamız lazım ya. Neyse siktir et, ben de biniyorum arabaya. Nerede araba? Ya bir de şeyleri öğrenmek lazım. Neredesiniz lan, ben geliyorum yanınıza.
Helal bize.
Ara. Hadi gel çık. Evden çık. Gel. Arabayla da koş bak buradayım bak. Bak sana üstü açık Mustang buldum.
Hayda ne oldu lan?
Adam bize çarptı amına koyayım. Ya da ben adama çarptım bilmiyorum.
Gelin beni de alın lan. Hadi go.
Yola çık ne olur yola ya.
Çıkacağım abi, ben ben de ona uğraştırım ya. Çok seksi bir araba oldu. Oğlum çok iyi duruyorsunuz lan. O arabada nasıl var lan? Çok uzağız lan. Yoldan gitsem giriyoruz. Yoldan gide gitsem giriyoruz. Sıkıntı yok.
Git git.
Alandan girdiğim şu karşıdaki yere gireyim mi?
Biraz daha git.
Sola git sola. Buradan sola git.
Yani dağa mı çıkayım?
Sola git hayır. Ayrım var sola git. Çünkü şehir kesin doludur abi. Bak sıktılar zaten bize ama. Şu yol ayrımı. Ha tamam bu şu yukarıdaki eve gidebiliriz. Yukarıdaki eve gidebiliriz.
Yukarıda ev mi var? Ha. Allah.
Yani şuradaki şuraya gidebiliriz hangar gibi yere. Fark etmez.
Karşıya gidiyorum, karşıya gidiyorum. Oraya diyorsun değil mi?
Abi, olur orası da olur.
Oraya mı diyorsun? Başka yer mi var? Oraya gidiyorum.
Ya, şuraya aşağıyı kastetmiştim. Şurayı kastetmiştim de.
Hayır, ben orayı görmedim. Ondan diyorum. Dur gidiyorum. Burası da açık amına koyayım her yerden lan.
Aynen açıkmış amına koyayım. Siktirip gidelim buradan.
Aa cam buldum lan. Ay sevindim. Alamıyorum. Kes şunu, şunu al. Bunu da mı alamıyorum? Abi hiçbir şey alamıyorum ben ya. Dolu diyor, çanta diyor, dolu diyor. Sikeceğim çantanı.
Ha biri geliyor.
Biri geliyor. Nerede?
Gara çok ortadasın. Gara. Tamam saklanma biraz.
Kaçtılar.
Ben şu eve, karşıdaki eve gireceğim ben ya.
<chuckles>
Karşıdaki ev daha korunaklı amına koyayım.
Gel gidelim. Ner nereye gidiyorsun? Gel oraya gidelim.
Şu karşıdaki eve. Buraya gireceğim. Kapısı mapısı vardır en azından.
Bir yerlerden sıkıyorlar ama nereden hiç bilmiyorum.
Abi şuraya bir C dört koymak istiyorum. Bakalım koyabileceğiz.
Sen o C dört fantezinin için bizi <chuckles> bizden birini öldüreceğim.
Abi ön kapıdan <laughs> girmeyin bak.
<chuckles> Adama da söyle.
Ön kapıdan
Adama da söyle bari.
ee, o arkadaşlar ön kapıdan girmeyin bu evin içine. C dört koydum.
Oğlum patlayacak bu. Patlayacak. Ses çıkıyor amına koyayım. Ses bitince patlıyor, kaç kaç.
Lan ne bileyim ben. Az siktir öldüm lan.
<laughs>
Ya oğlum kaç ya.
<laughs> Az siktir. Az siktir. Gelin kurtarın bizi. <laughs> Sorry guys, sorry. C dördü denedim de. Çalışıyormuş.
Neredesiniz?
Yukarıda yukarıda.
Bırak bırak, Allah'larından bulsunlar.
La hadi Allah aşkına hadi ya.
Bırak bırak.
Ya Ozan. Gel gel.
Neye basacağım?
Beni de al. F F. Vay arkadaş. Ne öldük be. <laughs>
Oğlum bilmediğin işi niye yapıyorsun?
Ya denedik en azından. Hani ne derler? Denedik yani. Hani bir çalışıyor. Nedir ne değildir. Yani çok mantıklı bir şeymiş. Benim çok hoşuma gitti. Biz bu oyunu iyi oynasak şey olur yani.
Hiç mantıklı bir alet değil bence. Zamanlayamazsın abi. Zamanlaması çok zor ona.
Az daha ben de patlıyordum lan.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar çok seviyor. Adama mı sıktın? Boş mu sıktın?
Adama sıkıyorum da.
Adam var. Nerede?
Adam da oluyor. Bakayım biz. Alanın içindeyiz abi biz. Ben, bu evi koruyun. Buraları koruyun. Alanın içindeyiz biz. İki türlü de.
Nereye sıkıyorsun Canka?
Kanka işaretledim. Aa bir tane buggy'li adam var. Şeye girdi. Bizim hangara girdi. Hangarın o tarafa geçti.
Abi anam ön arkamda adam var.
Aa, kapıda araba var. Araba geldi.
Nasıl vuracağım ben bunu adamı? Kaç metrede lan bu adam? Ben vuramıyorum bu adamı. Neyse altı x olan gelsin şu adam vursun lan.
Nerede?
Gel gel bak adam işaretledim bak işaretledim adamı.
Dur kanka ben, ben bir tane daha adamla uğraşıyorum.
Vurdun mu? Bak turuncu işaretledim adamı.
Biri indi, biri indi.
Ben bu adamı tutturamıyorum herhalde. Nereye sıkacağım ya ben vurabilmek için. Ben bunu vursam öpte başına koyamam. Adam da altı x olsa beni vuracak ya. Neyse bak. Bakayım mı acaba ya? altı x olan bana versin lan.
Bende var.
Adam ne ki ya? Adam adam bu adam beni vurur şimdi bak. Genelde beni vurur. Bu adam vurursam var ya yemin ederim.
Adam çok uzakta ya.
Oğlum
Gördün sen.
Çok uzak, biz neyiz orada?
her, biz hepimiz çatışıyoruz ya, bir anda bizi sikecekler arkadan gibi bir his var içimde.
Aynen. Ateşkes.
Aa bana vurdular.
<laughs> Geliyorum Ozan.
Aa öldüm ben. Öldüm ben.
Ozan geliyor. Nasıl öldün?
Nereden, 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 nerede? Neredesin?
Hiçbir fikrim yok. Tepeden vurdular.
Neredesin?
Öl daha ölmedin lan, seni kurtarabiliriz. Gel evin içine gir.
Aa adam burada, adam burada, adam burada, adam burada. Kapının önünde, kapının önünde adam. İki kişi, iki kişi, iki kişi kapının önünde.
Tamam abi kalın burada. Siktir edin.
Beni mi siktir ettiniz? Öldüm ben.
Evet abi.
Adam yanımda.
Dışarıda da, dışarıda takılmayacaksın ama. Herkes evin içinde beklettir o. Bir tanesini vurdum, diğeri beni vurdu. Kapıda öldürüyor. Öldürdü. <chuckles> Bir tek Bahtiyar mı kaldı? Onur sen ne yapıyorsun? Onur.
Ya ben de öldüm.
Neredesin lan? Ha.
<laughs> Şey attım, mavi attım, mavi var ya.
Ya senin amına koyayım, bilmediğin şeyi şu an mı deniyorsun ya?
Ya deniyorum işte, ne tutarsa bütün bombalar attım.
Şu an mı deniyorsun amına koyayım?
Ne yapayım oğlum, elimdeki silahın dürbünü zaten anlayamadım.
O anda. Gel gel vur, şurada adam var.
Ben öldüm öldüm.